Bu ne haldir subaşı? Kendi başına iş mi edersin?
Rüşvet teklif ettiydi Kadı Hazretleri.
Hilelerinizin, desiselerinizin, şeriat ve dahi nizam bilmez ahlaksızlığınızın haddi hesabı yok mudur? Bizde vardır. Şimdi de hesap verme vaktidir.
Ne diye böyle dersiniz Kadı Hazretleri? Dilaver Bey'i vermedim mi size? Seninle işim yok dediniz. Salın da gidelim buralardan. Bir daha da tövbe billah gelmeyiz.
Salacağım, salacağım. Pusatın altına salacağım size.
Benim günahım ne ola ki Kadı Hazretleri? Ben ne deyip pusatın altına giderim.
İkinizin de yüzsüzlüğünüzden, arsızlığınızdan, yalancılığınızdan usandım. Dava görülmüştür. Rahmetli Kadı Burhanettin Efendi'yi katletmekten ikinizin de idamına hükmolunmuştur. Hak ettiğinizi bulacaksınız. Şafak vakti cezanız infaz edilecek.
Canımızı bağışlayın Kadı Efendi. Kadı Efendi affedin. Canımı bağışlayın.
Götürün şunları.
Bağışlayın Kadı Efendi. Bağışlayın. Affedin.
İnfazı cellat bayram yapacak.
Yapmayın Kadı Efendi. Kadı Hazretleri affedin.
Kelleleri ibret-i alem olacak.
Yüce Müstahak, yardım et. Bittim ben. Bittim.
Oo, Yosef Efendi, ne oldu? Malıma mülküme çöküp kaçamadın mı?
Kes sesini. Benim yerime sen idam edilmeliydin. Sen!
Demek Kadı Hazretlerinin adaleti keskinmiş. Bana Kadı Burhanettin'i öldürmediğini söyledin. Kim bilir ne işler çevirdin ardım sıra. Sen bunu hak ettin.
Senin için yaptım. Senin işlerin için yaptım. Sen kendini bey mi sanırsın be? Ben olmasam bir parmak ipek satamaz idin. Seni ben var ettim Dilaver Bey. Ben!
Seni de ben yok ettim Yosef. Seni de ben yok ettim.